Arkadaşlar hatırlar mısınız? Yine doksanlardan bahsedeceğim. İnanın şu anki şeylerden bahsedip e, sizlerin içini karartmaktansa, şu gidişatımızdan bahsedip üzülmektense, inanın gözlerimi kapatıyorum. Çocukluğumu, seksenleri, doksanları düşünüyorum. İnanın o kadar güzel günlerdi ki. Aklıma şey geldi. <laughs> Hani kar yağardı, kayardık, hatırlar mısınız? Kızak mızak yoktu ki. Bizler nasıl kayardık? Poşetlerle. Özellikle leğenlerle. Hani leğenler olurdu, bu bulaşık leğenleri, çamaşır leğenleri. Onlarla kayardık, hatırlar mısınız? Veya tahtalarla. Ama en iyisi inanın o kalın poşetler, halı poşetleriydi arkadaşlar. Sıraya girerdik. Dörtlü beşli arkadaşlarla oturur kayardık falan. Bir ara kayıyoruz arkadaşlar. Karşımıza bir köpek çıktı. Dedik ne yapalım, hızımız var. Yani sağa sola kıramıyoruz ve köpeğe çarptık. Ne oldu biliyor musunuz? Köpekle birlikte kaymaya başladık. Köpek önde, biz arkada kaydık. Hiçbir şey olmadı. O da kaymış oldu. Çok güzeldi arkadaşlar ya. Çok özledim.